Sence hesaplaşmadaki en etkili beş efsanevi karakter ne?
Spike, Meg,
Üçüncü sırada. Dördüncü sırada.
Buzz Işık Yılı.
O birinci sırada. Çok güçlü ya karakter.
Evet. Draco,
Listede yok.
Leon,
Listede yok.
Crow.
Listede yok. Karakter bitti.
Allah Allah. Ee, Amber.
Listede yok.
Oha.
Efsanevi bitti.
Ee, dur. Chester, Sandy,
Listede yok. Listede yok. Bitti zaten.
Crow,
Dedin ya Crow listede yok.
Kenji, Kit,
Listede yok. İkinci sırada. Son bir tane kaldı.
ee, Cordelius.
O da beşinci sırada.
Ee,
<laughs> Ya yirminci hakkını bittin ya. Sen de yorumlara görev ve soru yazabilirsin.